Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Kingdom Come Deliverance 62. bölümüyle karşınızdayız. Yobuz diyorum, domuz, geyik ve tavşan avlayacağız ki etkinliğe devam edelim bakalım. Birazcık hani hem etrafı keşfediyoruz hem de avcılık yapıyoruz aslında. Sonrasında ana görev ve yan görevlerden yine ilerleyeceğiz. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Bu avcılık görevlerini falan aslında şeyden dolayı yapıyorum. Aha, geyik var orada. Ben burada şurada bir kamp keşfettim. Bu kampı da burada temizledim abi. Şey ararken şurada bakın 3 tane haydut vardı. Bu köpekleri indirdim. Dolayısıyla oradan devam edeceğiz. Buraları keşfediyor olmamızın önemli bir sebebi var. Hazine haritaları var elimizde biliyorsunuz. Daha henüz aramadık ama o hazine haritaları sayesinde, daha doğrusu bu keşiflerimiz sayesinde hazine haritalarının yerlerini daha rahat bir şekilde bulabileceğimizi düşünüyorum. Hem de etrafa bir göz atmakta fayda var. Ondan dolayı her şey. Şimdi oradan devam edelim bakalım. Mavi çiçekler de neyin nesi? Çok toplanabilir gibi duruyor ama toplanmıyor. Allah belanı vermesin. La kardeş korktum la kardeş. Önüme attı ya la. Allah GX eti. Allah GX 70 taneyse abi. 70 tane kalacak şekilde. 71 tanesini at. Şimdi at ateşi. Tamam. Bir tavşana ihtiyacım var buralarda. 2-3 tane tavşan halletsem yeterli aslında. Saat kaç şu an? Sabah. Güzel. Tavşan çok bulamıyorum. Niye bulamadığım hakkında da bir fikrim yok ama. Buradan şöyle yardırmasyon yapsam mı? Buradaki bulutları da bence kaldırayım. Gel oğlum buraya.
Yeah.
O ne lan? Aha. Kaza alanı. Peki. Manzaranın güzelliğine bak be. O ne lan? Bu ne enteresan bir taş dizilimi lan kardeşim. Allah Allah. Hadi önüme bir tavşancık atıver. Bu ne abi? Oo. Köklerinden devrilmiş bir ağaç. Burada bir toprak kayması, erozyon yaşanmış sanıyorum. Lay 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 lay. Şu tuzakların olduğu yerde aslında tavşan mavşan olması, yakınlarında dolaşması lazım diye düşünüyorum ama dolaşmıyor abi. Öyle bir saçmalık var. Burada da bir ağaç devrilmiş. O nasıl duruyor lan öyle? Bu ağaç kendi kendine devrilecek bir ağaç değil. Fırtınadan mı devrilmiş? Allah Allah. Enternasyonel edici bir durum. Bayağı bu bildiğim burada bir sıkıntılar olmuş ya. Fırtına devirmiş olabilir abi. Aha, ileride ev var lan. Kamp olabilir burası. Tehlikeli. Vallahi kamp burası he. İlginç bölge.
Allah Allah. Bayılırım böyle keşiflere. Tavşan ver bana. Aha. Vallahi verdin ha. Bir de vurabilsem. Ya! Oraya kaçma, oraya kaçma. Yukarı doğru ha. Ya önüne ya arkasına düşürüyorum ya. Abi tam beceremiyorum ben bu işi. Kabul ediyorum. Orada duraydım, gitme diyeydim. Nereye gittin lan sen? Tavşan eti 100 olacak abi. Bana 2 tane daha tavşan lazım. 2 tavşana tavız.
I should turn back before Sir Radzig starts thinking I ran off.
Sir Radzig. Sir Radzig Kobyla! Buradan devam ki abi. Hedef belirleyelim bari de şu kara bulutları açalım. Tavşan gel gel gel. Tavşan gel gel gel. Tavşancık artık gel sen. Radzig Kobylar. Oo, burası uçurumdan halledecek bir yamaç. Aman. Aman aman. Ben yine bir şurada kayıtsız ilişkisi çakayım da. Bir takım sıkıntılar olmasın aramızda. Aha, bir tavşan daha gördüm valla.
Hoppa. Yakaladım vallahi. Aşağı doğru gidiyor. Döne döne gidiyor hem de. Aha da bir tavşan daha. Vallahi vurmuş ama onu. Yiha, havada yakaladım vallahi. Güzel. Tamam, şimdi tavşan etimiz de okeydir abi. Böyle tavşan eti olarak bunu at atışı. At da dursun abi. Bu arkadaşı da görmüşken vuralım. Lan kayma. Kayma, kayma, kayma. Hayır. Tamam. Tamam. Alright. Alright. Biraz şöyle yakınlaşalım. İleride domuzcuk. Aha vallahi var ha. Süper abi. Gel. Gel aslanım. Şuraya doğru gideceğiz senle. Şuradan taşlı yoldan. Yok, oradan taşlı yola gerek yok. O şekil yapacağız.
Yeah.
Ananı.
Hey, get out of here! This is no place for
Ananı avradını. Hayduta denk geldim, iyi mi? Ayaksın lan sen.
Get out of here!
Sana ne lan? Ha, kaçak avcıymış bu. Vay köpek. Ne işler karıştırıyorsun lan burada sen? Avlanmak yasak da hani köpek. Domuz eti var mı lan? Ha vallahi var ha. Ama bir tane varmış ya. Oğlum ben devletin adamıyım ha. Adamın canına okurum ha. Ulan kardeşim. Oo, mekana gel. Çakal. Mağara mantarı mı o? Oğlum 10 numara yere dükkan açmış ha. Herifin var ya bütün rahatını bozduk, geldik öldürdük. Şu boynuzu alabiliyor muyum? Aç bakayım. Kaçak içki. Herif bildiğin burada avlanıp kendine göre yaşıyormuş ya herif. Bak şimdi bir vicdan yaptım ha. Allah bir vicdan yaptım. Kardeşim neredesin?
Vallahi domuz da yağmalamış, öldürmüş. Kardeşim gel buraya. Seni en azından kaçak bir avcı olarak bilmemelerini sağlayacağım. Seni kendi yatağına huzurla koyacağım ve burada ebedi bir uykuya bırakacağım kardeşim. Hakkını da helal ediyorsun. Yat bakalım şurada. Hadi bakalım, Allah'a emanet ol. Kendine iyi bakıyorsun. Enteresan şekilde herifi öldürdük. Ama ben haydut sandım, o yüzden öldürdüm valla. Keko beni kovalamasaydı ölmeyecekti. Sonuçta tekinsiz zamanlar yani. Böyle zamanlarda adam kovalanmaz.
If I want to leave the province, I'll have to get permission from Sir Radzig.
Pardon, harita. Harita. Kenardan kenardan şöyle götüm götüm ilerleyelim. O ne lan? <coughs> Allah. <coughs> Allah. Hapşırdım dostlar, kusura bakmayın. Niye ilerlemiyor lan? Ay dediğine bakmayın. Domuzcuk o. Yapıştır.
Kaçak avlanmak yasak dedik. Herifi öldürdük. Biz kaçak avlanıyoruz ama nasıl olacak o? Bu oyun bana vicdan yaptırıyor ya. Vallahi vicdan yaptırıyor. Aha. Aha vallahi domuzcuk. Kaçamıyorlar da. Yaban domuzu. Allah'tan şeyleri büyük de, hedefleri büyük de. Rahatlıkla vurabiliyorum. Oha, ağırlık yaptı bir şey. Ne yaptı abi? 349. Maşallah kardeşime. 349, 40, 240, ha? 40 düş 309. Ha, niyeyse hesaplayamadım bir an ha. Atımın daha fazlasını taşımayacak ya. Yanlış mı yaptım? 309. Şu arkadaşı da vurayım mı? Şöyle. Omuz eti. Pardon. Omuz eti diyorum ya da. Domuz eti olacak o. Omuzu. Tamamdır. Tamamdır. Sevgili atım. Üzerinde yeterince et var değil mi? 124 tane bundan, 40 tane bundan, 70 tane bundan. Süper. O zaman yapıştırıyorum abi. Acilinden bir Sasau'yu akalım. Yap. Elimde silah kaldı.
Garlic, onions, mushrooms and asparagus. Come right up. No need to be shy.
Yeah. God be with you.
Ay, atın üzerinde kaldı.
See you later.
See you later.
See you later, alligator.
I have everything you...
Splendid.
Al bakalım.
Looks good. Here's something for your effort. I think it's time to slow down for a bit. The bailiff will let us off the hook, but I don't want to push things.
Suits me.
Tamam.
Good boy.
Okçuluğumu ve hem çevreyi keşfettik, hem okçuluğumuzu geliştirdik, hem de avcılığımızı geliştirdik abi. Temiz oldu bence. Hoş oldu. Şimdi fazladan bir şey var mı? Tavşan eti var. Satalım bunları. Bunları bir satayım sana. Kasap kardeşim. Hayrını gör kardeşim. Orada ortalığın. Peki. Şimdi artık şu ablanın yanına gidebilir miyiz? Abla ne istiyordu? Necrominyon kitabını bulduk. Necrominyon kitabını bulduğumuza göre şu eczacı, şifacı arkadaşa bir gidelim. Dur, ata binelim. Gel canım. Hadi kastırma aslanım. Düşme FPS. Yani bu böyle kastırıyorsa ikinci oyun nasıl kastıracak arkadaş?
I've got the book.
Really? You're a fine fellow. Well, show me it then.
Here it is.
Wonderful. Come back in a little while. I need to read through it and find that spell. And here's a reward for your efforts.
Ne yazıyor kanki? Kara büyüler falanlar filanlar. Vay be. Pelin otu. Senden bir iş yapalım ya.
Have you read it already?
Give me more time.
La oğlum mal satmıyor mu o sırada? Peki ben de bir peşeye uğrayayım o zaman. Mal tazeleme yapalım.
For you.
Oyunu muhtemelen 30 ile 60 FPS arası oynuyorum. 60 FPS sabit olmuyor diye düşünmekteyim. Peşek gel buraya. Gel buraya peşek.
Good health.
I've got some good.
All right. See you later.
Oha, 78K parası var. Benden daha fazla anasını satayım. Peşek. Kaçma lan, kaçma lan, kaçma lan, kaçma lan, gel buraya.
Hey, lad! Don't you want a little...
I've got some goods.
All right. Take care. See now, I knew.
Tamam, yine 13'e kapı kapıya gelirdi. Lavuk benden ucuza alıp satıyor anasını satayım. Nereye satıyorsa benden aşırı ucuza alıyor köpek. Sonra da zatıyor. Üstümde kıyafetleri falan filan bir tamir ettirmem lazım. Zırhı mırhı. Bunlar hala hırsızlık malı olarak geçiyor. Bunlar bir düzelmedi değil mi? Peki. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.